Merhaba çocuklar. Büyükanneniz bugün size Kahraman Köpek Fırtına isimli masalı anlatacak. Hadi başlayalım. Bir zamanlar uzak bir kasabada barınağa terk edilmiş bir yavru köpek yaşardı. Bu yavru köpeğin adı Fırtına'ydı. Fırtına çok sevimli ama bir o kadar da cesur bir köpekti. Barınakta geçirdiği uzun günlerde her zaman bir aile için bekledi ama hiçbir zaman sahiplenilmedi. Her gün kafesinin önünde elini uzatan birini bekleyerek zaman geçirdi. Ama ne yazık ki kimse onu almak için gelmedi. Günlerden bir gün kasabaya Çelik ailesi taşındı. Aile kasabada sakin bir yaşam kurmaya karar vermişti. Anne Elif, baba Murat ve onların iki çocuğu Deniz ile Duru. Aile yeni bir başlangıç yapmak için bir köpek sahiplenmeye karar verdi. Barınağa gittiklerinde gözleri Fırtına'ya takıldı. O minik bedeniyle neşesiz ama umut dolu bir şekilde bakıyordu. Elif, Fırtına'nın gözlerindeki sevgiye hayran kaldı. Elif, "Fırtına'yı sahiplenmeliyiz" dedi Murat'a. Murat da Elif'in kararını destekleyerek Fırtına'yı evlat edindiler. Sonunda Fırtına aradığı sevgi dolu yuvaya kavuşmuştu. Fırtına, Çelik ailesinin evine geldiği günden itibaren neşe kaynağı oldu. Deniz ve Duru her gün onu okşayıp onunla oyunlar oynuyor, Fırtına da onların gözlerindeki neşeyi görmekten mutlu oluyordu. Bir gün kasabada büyük bir tehlike yaşandı. Ormanın derinliklerinden büyük bir yaban domuzu sürüsü kasabaya girmek üzere harekete geçmişti. Kasaba halkı tehlikenin farkında değildi. Ancak Fırtına ormanın derinliklerinden gelen bir kokuyu fark etti ve hemen harekete geçti. Fırtına, Çelik ailesinin evine koşarak onlara durumu bildirdi. Elif, Murat ve çocuklar hemen dışarıya çıkıp ne olduğunu anlamaya çalışırken Fırtına koşarak gözlerden kayboldu. Evine bir süre sonra geri geldiğinde ise yanında kasaba halkından birkaç kişi daha vardı. Fırtına yaralanmıştı. Fırtına ormanın derinliklerinden gelen domuzları görmüş. Domuzlara doğru cesurca koşmuş ve onlardan birkaçı ile cesurca boğuşmuş. Domuzları uzaklaştırmış ama yaralanmıştı. Fırtınanın cesur davranışı sayesinde kasaba halkı hızla önlem aldı. Murat, kasabanın güvenliği için domuzlara karşı büyük bir plan yaptı ve kasaba halkı güvenli bir şekilde barikatlar kurarak korunmayı başardı. Fırtına, O gün kasabanın en büyük kahramanı oldu. Herkes onun cesaretini ve dikkatini takdir etti. Fırtına iyileşince kasaba halkı Fırtına'ya teşekkür etmek için büyük bir kutlama düzenledi. Çelik ailesi onu sadece bir köpek olarak değil, aynı zamanda kasabanın kahramanı olarak görmeye başladı. Fırtına ailesine büyük bir güven verdi ve onları korurken sevgiyle büyüdü. Fırtına bir zamanlar terk edilmiş ve umutsuzken şimdi bir kahraman olarak hayatına devam etti. Evet çocuklar, bu masalımız da burada bitti. Hadi bakalım, şimdi uyku zamanı. Hepinize iyi uykular.